Evet arkadaşlar, kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Fizik bilimine girişin ilk testini hatırlıyorsanız çözmüştük bir önceki videomuzda. Bu videomuzda ikinci testi çözerek yolumuza devam edeceğiz. İlk sorumuza tekrardan başlıyoruz. Aşağıdaki birimlerden hangisi türetilmiş bir büyüklüğe ait olduğunu bize soruyor. Biz temel büyüklükleri gençler, temel büyüklükleri kısa muz şeklinde söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Aklımıza tutmamız açısından bu kısaltma gayet akılda kalıcı olduğunu düşünüyorum. Kısa muzdaki K kütleyi, I ışık şiddetini, S sıcaklığı, A akım şiddetini, M buradaki madde miktarını, madde miktarı şeklinde kısaltayım. U uzunluğu, Z de zamanı bize gösterecek arkadaşlar. Bunun dışında kalan S zamanı şeklinde yazayım. Bunun dışında kalan bütün büyüklükler aslında bizim için türetilmiş büyüklük şeklinde ifade edilebilir. Burada baktığımızda kütleyi kilogram olarak yazabiliriz ve Denizli şıkkında ben kilogramı görüyorum. Metreyi uzunluk birimi olarak, amperi akım şiddeti olarak, Kelvin'i de sıcaklık birimi olarak söyleyebiliyorum ama buradaki Newton bizim için türetilmiş büyüklüğü ifade edecek arkadaşlar. Yani do- sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkı olmuş olur. İkinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki temel büyüklükler ve bu büyüklüğün S I birim sistemindeki birimleri verilmiştir. Bu birimlerden hangisinin yanlış olduğunu bize soruyor gençler. Uzunluğu metre olarak söylemiştik. Elektrik akımı volt, kütle kilogram, sıcaklık Kelvin ve madde miktarı mol. Buradaki elektrik akımını volt değil amper şeklinde söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa şıkkı şeklinde söylenmiş olur. Üçüncü soruda aşağıdakilerden hangisi fizik bilimine göre temel bir büyüklük değildir şeklinde bize sormuş arkadaşlar. Işık şiddeti, sıcaklık, madde miktarı ve elektrik akımını söylemiştik. Dolayısıyla buradaki hacim arkadaşlar bizim için temel büyüklük olmamış olacak. Bu hacim dediğimiz kavram aslında bizim için türetilmiş büyüklük şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Kuzeye doğru on metre bölü saniye ifadesinin belirttiği büyüklük ile ilgili yargılardan hangilerinin doğru olduğunu bize soruyor. Kuzeye doğru on metre bölü saniye demek aslında hız demek arkadaşlar. Bize hızı vermiş oluyor. Hız biliyorsunuz vektörel bir büyüklük. Temel bir büyüklük değil arkadaşlar. Ve bize hızın varlığını zaten bildirdiğini söylemiştik. Hız bizim için türetilmiş bir büyüklük. Çünkü kısa muz içerisinde yer almadığını söylemeliyim arkadaşlar. Buradan Ee, sorumuzun doğru cevabını bir ve üç Denizli şeklinde vermiş oluyorum. Aşağıdaki birimlerden hangisi fizik bilimine göre temel bir büyüklüğe aittir? Hemen kısa muzu yazdım gençler. Her seferinde bunu aklımıza tutmamız açısından yazmış olacağım. Burada baktığımızda arkadaşlar Temel bir büyüklük olması için buranın içerisinde yer alması gerektiğini söylemiştik. Buradaki amper ışık şiddetini gösterdiğinden, akım şiddetini gösterdiğinden dolayı amper seçeneği doğru cevap olacak bizim için. Newton, litre, metreküp ve Pascal hiçbir şekilde doğru cevap olmamış olacak. Ceyhan şeklinde doğru cevabı vermiş oluyorum arkadaşlar. Bu sayfadaki son sorum aşağıdaki birimlerden hangisinin vektörel bir büyüklüğe ait olduğunu sormuş. Hemen baktığımızda saniyenin skaler olduğunu, Kelvin'in sıcaklık birimi yine skaler olduğunu, kilogram kütlenin birimi yine skaler, kandelada ışık şiddeti olduğunu yine skaler olduğunu ve Newton'un da ağırlık birimi, yani herhangi bir maddenin biliyorsunuz ağırlık vektörünü aşağı doğru gösterdiğimizden burada vektörel bir büyüklük olduğunu gösteririz ve doğru cevabımızı Adana şeklinde vermiş oluruz. İkinci sayfama geçtim gençler, bana kütle ile alakalı, kütle kavramı ile alakalı yargılardan hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Bizim için kütle kavramı değişmeyen madde miktarı olduğunu konu anlatım videosunda söylemiştik. Tekrardan hatırlatmam gerekiyor ki arkadaşlar, konu anlatım videomu izlemediyseniz YouTube kartlarına o videoyu bırakacağım. İzlemenizi sizin için tavsiye ederim. Kütle kavramı bizim için değişmeyen madde miktarı olduğunu söylemiştim. Biriminin kilogram olduğunu, küçük m sembolüyle gösterildiğini ve temel bir büyüklük olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun cevabını Edirne şeklinde vermiş oluruz. Sekizinci sorumuz ışık şiddeti ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Fotometre ile ölçüldüğünü söyleyebiliriz arkadaşlar. Türetilmiş bir büyüklük değil, temel bir büyüklüktür ışık şiddeti. Birimin kandela olduğunu, birim sembolünün C D şeklinde gösterildiğini ve ışık şiddetinin sembolünün büyük I olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bizim için Ceyhan şıkkı doğru şık olmuş olur arkadaşlar. Dokuzuncu soru bana diyor ki aşağıda verilen birimlerden hangileri S I birim sistemindeki temel birimlerden bir tanesi olduğunu soruyor. Bizim için santimetre değil metre kullanıldığını zaten uzunluk ölçü birimlerini konuşurken söylemiştik arkadaşlar. Saniyeyi biz yine zamanın birimi olarak kullanıyoruz. Celsius değil Kelvin'i sıcaklık birimi olarak kullanırız. Ton değil kilogramı. Amperi de kullanırız arkadaşlar. Litreyi S I birim sisteminde kullanmayız. Doğru, dolayısıyla doğru cevabımız iki ve beş olacak. Ceyhan şıkkı şeklinde işaretlemiş oluruz dokuzuncu sorumuzu. Aşağıdaki büyüklük birim eşleştirmelerinden hangisinin bize yanlış olduğunu soruyor gençler. Basıncın Pascal olduğunu, kütle kilogram şekilde verildiğini, elektrik akımı amper ve gücü joule şeklinde verilmediğini, gücün birimi arkadaşlar burada watt olarak yazılması gerekirken joule olarak yazılmıştır. Dolayısıyla onuncu sorumuzun cevabı Edirne şıkkı şeklinde verilmiş olur. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki X cismine F bir, F iki ve F üç kuvvetleri şekildeki gibi etki ettiğini söylemiş. Buna göre cisme etki eden bileşke kuvvet kaç Newton olarak bana sormuş. Arkadaşlar baktığımda sağa doğru on iki Newton, sola doğru dokuz Newton olduğunu söylemiş. Dolayısıyla zıt olduğundan dolayı on ikiden dokuzu çıkartarak sağa doğru üç Newton olarak ben F bir ve F ikinin bileşke vektörünü bulmuş olurum.
Baktığımda yine F üç kuvvetinin sağa doğru on yedi Newton olduğunu görüyorum. Hemen şöyle F üçü on yedi Newton olarak yazalım. Yine sağa doğru F bir ve F ikinin bileşkesi olarak üç Newton olarak bulmuştuk. Dolayısıyla yeni oluşan vektörümüz, bileşke vektörümüz sağa doğru yirmi Newton olacaktır ve dolayısıyla sorumuzun cevabı Edirne şıkkı şeklinde verilecektir. Hemen bu konuyla alakalı son soruma geldiğimde gençler, üç arkadaş yolda kalmış bir kamyonu şekildeki gibi çekiyormuş. Aracı çekenlerin uyguladığı kuvvetler sırasıyla yüz Newton, iki yüz elli Newton ve üç yüz Newton olduğuna göre kamyona uyguladıkları toplam kuvvetin kaç Newton olduğunu sormuş. Buraya baktığımda arkadaşlar hepsini sola doğru çekmiş olduğunu görüyorum. Dolayısıyla hepsini toplayarak doğru cevaba ulaşabilirim. Hemen baktığımda yüz Newton, iki yüz elli Newton ve üç yüz Newton'u topladım ve doğru cevabında altı yüz elli Newton olduğunu gördüm. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Edirne şeklinde verilmiş olur. Böylelikle bu konuyla alakalı Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu kazanım kavrama testlerini çözmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın, başarılar.